Arkadaşlar merhaba. Bir coğrafya dersinde daha birlikteyiz. Bugün sizinle beraber kıyı tiplerini işleyeceğiz. Kıyı tipleri nedir? Kıyı tipleri arkadaşlar bir dış kuvvettir. Şimdiye kadar birçok dış kuvvet işledik. Bu artık bizim işleyeceğimiz en son dış kuvvettir arkadaşlar. Bundan önce ne işlemiştik? Dalga aşınma ve birikim faaliyetlerinden bahsetmiştik. Yine birazcık daha denizlerden ilerliyoruz arkadaşlar. Bu sefer de kıyı tiplerine bakalım. Nasıl kıyılarımız varmış, Türkiye'de hangi kıyılar gözüküyormuş, hangileri gözükmüyormuş, nelermiş bunlar? İnceleyelim birlikte ve böylelikle artık dış kuvvetler konusunda kapatmış olalım. Bakalım nelermiş. Şimdi ben ne dedim? Birçok farklı kıyı tipi görüyorum. Yani biz bunu coğrafi bir bilgiye sahip olmasak bile yazın tatile gittiğimiz zaman ya da bir yolculuk yaptığımız zaman etrafı biraz incelediğimiz zaman görebiliyoruz arkadaşlar. Farklı farklı kıyı tiplerini görüyoruz. Buradaki başlıca benim etmenlerim nelermiş? Bakalım ne diyor? Deniz seviyesinin değişmesi. Evet, deniz seviyesi değişirse orada oluşacak kıyı tipi de değişir. Yer kabuğundaki çökmeler zaten daha dönemin, hatta yılın en başına gidersek regresyon, transgresyondan bahsetmiştik arkadaşlar. En fazla işte bu yeryüzünde kıyıda oluşan şekillenmelerin sebebi demiştik. Yeryüzü şekilleri yine farklı kıyı tiplerine sebep verir. Bir yerde falezler varsa daha farklı bir kıyı görürüm. Dümdüz bir plaj alanı varsa daha farklı bir kıyı görürüm. Akarsular malzeme taşıyor mu? Ne kadar malzeme taşıyor? O malzemeyi ulaştırdığında orada bir birikim şekli oluşturuyor mu? Yoksa deniz gelip dalga akıntılar ve gelgitle o malzemeleri alıp götürüyor mu arkadaşlar? Ve buzullar. Türkiye üzerinde buzulların çok büyük bir etkisi var mıdır? Hayır, yoktur. Ama biz sadece burada Türkiye üzerinde bakmıyoruz, dünya üzerinde bakıyoruz. Buzulların net bir şekilde oluşturduğu iki tane kıyı tipim var benim arkadaşlar. Bunlar da yine önemli kıyılarımdandır. Bakalım benim başlıca kıyı tiplerim nelermiş? Şöyle baştan başlayacak olursak. Ne demiş burada? Limanlı kıyılar, skayer kıyılar, fiyortlu kıyılar, haliçli kıyılar, vat tipi kıyılar, dalmaçya kıyılar, enine kıyılar, riya tipi kıyılar, kalkanlı kıyılar ve boyuna kıyılar diye adlandırmış. Bunlardan bazılarını, önemli olanları şimdi beraber göreceğiz. İlk başta şunu belirtmek isterim. En fazla benim karşıma ne çıkıyor? En fazla benim karşıma arkadaşlar enine kıyıyla boyuna kıyı çıkıyor. Hatta bu ikisinin karşılaştırmasını da genelde test sorularında sormayı severler arkadaşlar. Neymiş benim enine kıyım? Bakalım. Arkadaşlar enine kıyı dediğimde ilk başta hiç maddelere bakmıyorum, şekli inceliyorum. Şekli incelediğimde ne görüyorum? Bunlar dağ arkadaşlar.
Keşke inceleyebilseydim. Hemen tekrar bakıyorum. Bunlar dağ arkadaşlar. Ve dağlar denize nasıl uzanıyor? Dağlar denize dik uzanıyor. Bu birinci madde. İkinci olarak bakıyorum ne kadar çok girinti çıkıntı var değil mi? Normal bir deniz kıyısını ben çiziyor olsam dümdüz bir şekilde çizerim. Ancak burada bir sürü girinti ve çıkıntı var arkadaşlar. Girinti çıkıntım fazlaysa benim bir sürü ben burada koylar da görüyorum değil mi? Bir sürü koy ve körfezler de var arkadaşlar. Bu da bir diğer maddem. Şimdi ve diyorum ki ben buranın ölçüsünü alacak olsam kuş uçuşu ölçüsüyle santimetrik olarak ölçtüğümdeki fark gerçekten de fazla olacak. Neden? Çünkü kuş uçuşu baktığımda ben girinti çıkıntıları hesaba katmıyorum. Ama ben direkt ölçmeye kalksam girinti çıkıntıları hesaba katmak zorundayım. Sadece şekli inceleyerek başka ne diyorum? Dağlar denize dik uzandığı için ben bu iç kısımlara doğru bayağı ulaşabilirim. Ama dağlar dik uzanmamış olsaydı iç kısımlara ulaşmak için sıkıntı çekecektim değil mi? Maddelere bakmadan sadece şekil üzerinden bir sürü yorum yapabildik. Şimdi bir de maddelere bakalım. Bakalım maddelerde bize neler söylüyor. Benim dediğim gibi ne diyor? Girinti çıkıntı fazladır diyor. Koy körfez sayısı fazladır diyor. <coughs> Gerçek kıyı uzunluğu ile kuş uçuşu kıyı uzunluğu arasında fark fazladır diyor. Delta oluşumu fazladır diyor. Kıta sahanlığı geniş, deniz kirliliği azdır. Falez oluşumu zordur. Doğal liman oluşumu kolaydır. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolaydır. Farkındaysanız kaç tane madde saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane madde saydık. Yarısından fazlasını ben daha maddeleri okumadan sadece şekli inceleyerek yorumlayabildim. <coughs> Kısaca ne demek istiyorum? Burada arkadaşlar görmemiz bizim için önemli. Geldim neye? Boyuna kıyıya. Yine şekilden ilerliyoruz arkadaşlar. Şekil için ne dedim? Bunlar neydi yine benim dağlarım? Dağlar denize bu sefer paralel uzanıyor. Bakıyorum girinti çıkıntım fazla yok. Koy körfezim yok. Gayet düz bir şekilde. Koy körfezim yok dedik. İçeri doğru sokulamıyor çünkü dağlar engelliyor. Deniz iklimi içeri doğru fazla sokulamıyor arkadaşlar. İşte başka ne diyebilirim? Baktığımda falez oluşumu kolay. Çünkü neden? Dağlar denize yakın bence. Bu olabilir. Şimdi gelelim maddeleri inceleyelim. Girinti çıkıntı azdır. Okey. Koy ve körfez sayısı azdır. Evet. Kıta sahanlığı dar, deniz derinliği fazladır. Evet. Doğal liman azdır.
Deniz etkisi iç kesimlere sokulamaz. Kıyı ile iç kesimler arası ulaşım geçitler de sağlanır. Çünkü o dağlardan geçmemiz için bizim ya o dağa tırmanarak geçmemiz lazım ya da dağlardan kendimize geçitler oluşturmamız lazım. Falez oluşumu kolaydır. Yine dediğim gibi ben maddeleri incelemeden şekle baktığımda birçok maddeyi yorumlayarak çıkartabildim arkadaşlar. Geldim neye? Geldim limanlı kıyılara. Limanlı kıyılar içinde bize diyor ki geniş vadilerin sular altında kalması ve bu alanların setlerle kapatılması sonucu oluşan kıyılardır. Karadeniz'in kuzeyinde Odessa ve Dinyeper limanları bu tip kıyılara örnektir. Ben burada Odessa ve Dinyeper'in altını çiziyorum. Neden? Çünkü limanlı kıyılara önemli örneklerden iki tanesidir arkadaşlar. Dedim ve geçtim neye? Dalmaçya tipi kıyılara. Arkadaşlar Dalmaçya ismini biz nereden hatırlıyoruz? Dalmaçya köpekleri vardır değil mi? Dalmaçya köpeklerin özelliği nedir? Siyah beyaz benek benek bir yapıya sahiptir. Şimdi bu kıyının bu köpekle ne alakası var? Dediğimizde arkadaşlar farkındaysanız kıyıya yakın bir sürü benek benek adalar var arkadaşlar. Kıyıya yakın ben bir sürü benek benek ada görüyorum. İsmi bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde denizin vadiler arasında sokulmasıyla oluşan kıyılardır. Hırvatistan'da Adriyatik kıyıları buna önemli bir örnektir arkadaşlar. Bu da bu şekilde aklımızda kalsın. Dalmaçya tipi kıyıları arkadaşlar bir örnek. Bakın kıyının etrafında bir sürü benek benek neler var? Adalar var arkadaşlar. Geldim neye? Riya tipi kıyıya. Riya tipi kıyıyı biz nereden biliyoruz? Riya tipi kıyıya aslına bakarsanız isim olarak belki ilk defa duyduk. Ancak birçoğumuz bu Riya tipi kıyıdan geçtik. Bu Riya tipi kıyıyı gördük. Nerede? Arkadaşlar İstanbul'da. İstanbul Boğazı'nda. Çünkü Türkiye üzerindeki en büyük örneği İstanbul Boğazı'dır arkadaşlar. Deniz sularının yükselmesiyle kıyıya dik uzanan vadilerin sular altında kalmasıyla oluşan vadilerdir. Deniz altında kalan akarsu vadileri koyları oluşturur. Girintisi ve çıkıntısı fazla olan kıyılardır arkadaşlar. Burada temel olarak bilmemiz gereken ne? İstanbul'da, İstanbul Boğazı'nın buna önemli bir örnek olduğudur. Girintisi ve çıkıntısının fazla olduğudur ve sular altında kalmayla oluştuğudur arkadaşlar. Bakın İstanbul Boğazı'na birebir bir Riya tipi örneği, oldukça güzel bir Riya tipi örneğidir arkadaşlar.
Geldim daha sonra neye? Haliçli kıyıya. Arkadaşlar Haliçli kıyıyı, Haliç ismini biz nereden biliyoruz? İstanbul'da Haliç var değil mi? İstanbul'daki Haliç, yani bizim bu Haliç'e gittiğimizde gördüğümüz kıyı tipi arkadaşlar, Haliçli kıyılara birebir bir örnektir arkadaşlar. Bakalım neymiş bu Haliçli kıyı? Gelgit sonucunda akarsu ağızlarında oluşan kıyı tipidir. Okyanus kıyılarında görülür. Kuzey Avrupa kıyılarındaki limanlar bu tip oluşumlu kıyılardır diyor. Ayrıca bu kıyılarda sular çekildiğinde deniz dipleri yüzeye çıkıyor. Bu durumun görüldüğü yerlerde arkadaşlar Vat tipi kıyıyı görüyoruz. Yani Vat kıyı ile Haliç kıyı arasında bir bağlantımız mevcut mu? Mevcuttur. Hemen Arjantin'den bir Haliçli kıyı örneği de verirsek arkadaşlar şekli daha net görmüş oluruz. Dedik ve geldik neye? Skayer tipi kıyıya. Skayer tipi kıyı ve fiyortlu kıyı arkadaşlar. Bu iki kıyının özelliği şudur ki buzul egemendir. Buzulların egemenliğinde oluşmuş olan kıyılardır. Bakalım neymiş? Buzulların etkisiyle oluşan moren, neydi moren? Buzul topraklarıydı. Ve hörgüç kayaların, hörgüç kayalar neydi arkadaşlar? Tıpkı bir deve hörgücü gibi buzullar sayesinde oluşmuş yeryüzü şekliydi. Sular altında kalması sonucu oluşan kıyılardır. Bu kıyılarda ne varmış? Yine bir sürü ada varmış arkadaşlar. Oluşumunu tekrar çiziyorum. Moren ve hörgüç kayaların sular altında kalmasıyla oluşmuştur. Geldik bir de neye? Fiyortlu kıyı arkadaşlar. Fiyort neydi? <laughs> Buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşan nelermiş? Kıyılarmış. Diğerinde ne kalıyordu? Hörgüç kayalar kalıyordu, morenler kalıyordu. Burada buzul vadileri sular altında kalıyor. En güzel örnekleri ise Norveç'te bulunur arkadaşlar. Geldik mercanlı kıyılara. Mercan. Mercan neydi? Mercan denizlerde yaşayan canlılardı değil mi arkadaşlar? Bu canlıların üst üste birikmesiyle neler oluşuyordu? Resifler oluşuyordu. Hatta birazcık daha çocukluğumuza dönecek olursak Sünger Bob adında bir çizgi film vardı. Çizgi filmde Sünger Bob nerede yaşıyordu? Resiflerde yaşıyordu. Resifler neydi? Nelerden oluşmuştur? Resifler mercanlardan oluşmuştur arkadaşlar. Bu da ek küçük bir bilgi olsun. Mercanlı kıyılara tropikal kuşakta rastlanır. Çünkü mercan adı verilen canlılar sığ ve sıcak sularda yaşamaktadır. Canlıların kalıntıları üst üste birikerek bazen deniz yüzeyine kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve bunlara biz ne diyormuşuz? Mercan adaları diyormuşuz arkadaşlar. Ya da atol deniliyormuş.
Avustralya çevresinde denizler bu tür kıyıların tipik örnekleridir arkadaşlar. Mercanlı kıyılarda bilmemiz gereken şey ne? Canlı kalıntılarından oluşmuştur. Avustralya en güzel örneklerinden bir tanesidir. Hatta en güzel örneğidir dedik. Bu şekilde ben kıyı tiplerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir de ölçme değerlendirmelerle konumuzu pekiştirelim. Bakalım. Açalım kalemimizi. Evet. Soruları okuyoruz arkadaşlar. Öncelikle boşluk doldurmayla başlayalım. Buzulların etkisiyle oluşan hörgüç kaya ve morenlerin deniz suları altında kalmasıyla oluşan kıyı tipim benim neydi? Skayer tipi kıyıydı arkadaşlar. Skayer tipi kıyı. Dağların denize dik uzandığı yerlerde hangi kıyı tipi görülüyordu? En baştaki kıyı tipim neydi? Enine kıyı. Enine kıyılar gözüküyor. Buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla ne oluşuyordu arkadaşlar? İkinci buzulla alakalı olan kıyı tipim fiyortlu kıyı oluşuyordu. Şöyle fiyort yazdım. Dağların denize paralel uzandığı yerlerde burada enine ise burada da dolayısıyla tam tersi yani boyuna kıyılar oluşur arkadaşlar. Deniz kıyılarındaki akarsu vadilerinin sular altında kalması sonucu hangi tip kıyılar oluşmuştu? İstanbul Boğazı aklımıza gelsin. Ria tipi kıyılar oluşmuştur arkadaşlar. Bu şekilde boşluk doldurmamızı da bitirdik. Geldik doğru yanlışlarımıza. Bakalım doğru yanlışlarımız bizim nelermiş? Mercanlı kıyıları yüksek enlemlerde rastlanır. Yüksek enlemlerde mi rastlanır? Yani kutuplara yakın yerlerde mi rastlanır? Hayır. Avustralya nerede? Daha çok ekvatora yakın değil mi arkadaşlar? Demek ki alçak enlemlerde rastlanırmış. Farklı kıyı tiplerinin oluşmasında deniz seviyesinin değişmesi, yer kabuğundaki çökmeler, yeryüzü şekilleri, akarsular, buzullar, dalgalar, akıntılar ve gelgit etkilidir. Doğru bir tanım mı? Kesinlikle doğru bir tanım arkadaşlar. Boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlerde koy, körfez ve ada sayısı fazladır. Hayır, tamamen yanlış bir bilgi veriyorsun. Sen aslında bana şu an enine kıyıdan bahsediyorsun. Buraya enine yazalım. Enine kıyıdan bahsediyor arkadaşlar. Bu şekilde doğru yanlışlarımı da bitirdim. Birkaç tane de benim test sorum var. Bakalım <coughs> bu test sorularında bize ne diyor? Buzulların etkisiyle oluşan hörgüç kaya ve morenlerin sular altında kalmasıyla oluşan kıyılara Skayer tipi kıyı denir. Yani haritayı vermiş. Skayer tipi kıyının nerede rastlanır diye soruyor. O zaman direkt ben ne yapacağım? Yukarılara gideceğim ya da aşağılara ineceğim. Aa, burada nereye işaretlemiş bize? Bir direkt Norveç'in olduğu kısmı işaretlememiş mi? Hiç bakmıyorum bile diğerlerine. Ne yapıyorum? Hemen Ceyhan'ı işaretliyorum.
Geldim bir diğer soruya. Enine kıyı tipinin görüldüğü yerlerde dağlar kıyı çizgisine dik uzanır. Aşağıdakilerden hangisi enine kıyı tipinin görüldüğü yerlerin özellikleri arasında gösterilemez? Kıyıda koylar falezlere göre daha fazla görülür. Doğrudur. Kıta sahanlığı boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlerde daha geniştir. Bu da doğru bir bilgi. Ulaşım boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlere göre daha kolaydır. Yine bu da doğru bir bilgi. Deniz üzerinde gelen havanın iç kesimlere doğru etki alanı boyuna kıyılara göre daha geniştir. Yine doğru bir bilgi. E şıkkında ne diyormuş bakalım. Kıyı ile iç kesim arasında iklim özellikleri boyuna kıyılara göre daha fazla değişik göstermektedir. Arkadaşlar. Doğru mu? Bakıyorum. Hayır arkadaşlar, yanlış bir bilgi. Cevabım Edirne. Çünkü daha az değişiklik göstermektedir. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruda bana diyor ki, yukarıda verilen kıyı şekillerinin hangisinde buzul etkilidir? Hemen fiyort ve Skager'e tik atıyorum. Diğerlerine bakmıyorum bile ve cevabıma ne diyorum? Adana diyorum arkadaşlar. Geldim dördüncü ve son soruma. Dördüncü ve son sorumda diyor ki, aşağıda verilen kıyı tiplerinden hangisinde gerçek kıyı uzunluğu ile kuş uçumu uzaklık arasındaki farkın diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir? Yani bana dediği şey şu: hangisinde ben yukarıdan baktığımda birebir ölçtüğüm arasındaki fark en azdır? Hangisindeydi bu arkadaşlar? İkinci kıyı tipim, yani boyuna kıyı tipindeydi. Diğerlerine hiç bakmıyorum bile. Diğerlerinde var mı? Bakabilirim. Enineyi verseydi tamamen kabul etmeyecektim. Ancak diğerlerinin yine bir belli bir başlı fark mevcutken boyuna kıyı tipinde böyle bir fark yoktur arkadaşlar. Böylelikle ben kıyı tiplerini de bitirdim. Hatta direkt dış kuvvetler konusunu bitirdim arkadaşlar. Bundan sonrasında bol bol test çözerek bu konuyu pekiştirebiliriz. Yine sizlere vereceğim testleri çözerseniz sonrasında haftaya o testlerin de çözümünü yaparım. Bu şekilde yanlışlarınızı, eksiklerinizi görmüş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.